Rivals'ın ikinci bölümü. Evet. <coughs> Rivals'ın ikinci bölümü arkadaşlar. Şimdi ikiye iki. Lütfen, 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 lütfen. Lütfen gireceğim. Geliyorum. Evet. Arbalet dans. Bu girme ben Bekle şey. Ben biraz çalışayım, geliyorum buna. Neredeyse kırk beş dakika çalıştım. Bizim için kırk beş dakika çalıştım. Ya. Ben kırk beş dakika falan çalıştım da. Hmm. Tamam. Oldu.
Dört sekiz gelmedi kendi. Oyunu durdurun. Ezanı dinleyin ve tekrar yapın. Hadi bakalım. Hadi yürü kürsüye git gidiyoruz.
Ezan okunuyor. O yüzden ses. Oh, arena. Arbalet. Şimdi tüfeğe. Aslında benim sniper. Oo, hızlı koşuluyormuş ya bunda.
Oy vurdum. Ben, ben vuramıyorum. Ya adamlar epey var oğlum, ne yapayım? Dur şey yapacağım. Gel. Ben ikinci dedik, ne alayım, ne yapıyorum ya? Sniper al kardeşim. Kafasını kafasını ha. Ne oluyor? Ağlama oynadı bak. Bir bir hadi bakalım. Tepe tıkalım. Evet, orada da değil ki. Orada. Oo, görmedim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Şimdi sesi kapatmam
Eşhedü en la ilahe
Yusuf, telefon şarjıma
lazım.
illallah.
koysana.
Ama nasıl kapatacağım bilmiyorum,
Yok.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
o yüzden mecbur.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Yusuf.
Hayya alel salat, hayya alel salah. Hayya alel felah, hayya alel felah.
Yusuf. Telefon şarjıma koy.
Evet.
Allahu Ekber.
Bu bir iki tane şey oldu.
Neyse abdest alacak mı? Sen al, ben geleceğim.
Biraz sonra. Hadi namaza çocuklar bak. Bak oyunlar nasıl oynuyor bak. Deli gibi oyun oynuyor.
Baba bekle bekle baba bekle. Son tur. Şimdi ya babam için namaz kılacağız.
Muhammed bunu al.
Hemen bekleyin ben hemen.
Çantayı koy. Ben camiye gideceğim.
Oğlum bunlar camiye getirsene.
Yok yok ben gelmeyeceğim.
Cami çok soğuk ya.
Onu bana kimse bırakma.
Cami çok hayatım.
Onlar beni şimdi sıkışacaklar.
Gelin. Ben
Giyin yemeğe in, pantolon giy. Ben, ben valla sıkıldım.
aşkım yemek ben camiden önce direkt restorana gideceğim.
Beni dinlemiyorlar.
Uy. Beş be.
Sen gelmiş sen gel.
Dit dit diyor dit diyor dit.
Hadi gel o zaman. Bir abisi var mı? Ama o zaman üstüne gidelim. Çünkü sadece direkt restorana gideriz.
Anne üstümü getirir misin?
Gidelim.
Bir tane daha buldum.
Yok sen bana gelmedin. Ben seni çağırdım. Sen yanıma gelmedin. Sen bu için. Yok gelmedin için konuşma benimle.
Anne orada
Sniper'ın kat daha güzelmiş.
Ne çağırıyor bilmiyorum ki ben.
Biraz direkt bir kere gideceğiz.
Davut Muhammed geldi, sen gelmedin. Geldim ben.
Haydi ben adamı övdüm. Hadi bakalım. Bay bay.